Burası Ali dayımın ev.
Hele diyor. A T V gelmiş, A T V. T R T bir. He.
Selamünaleyküm.
Buyurun, buyurun, buyurun. Oo.
Kaçırdım. Güneş alıyor ya.
İnci midir, mercan midir dişleri, kudretten çekilmiştir kaşları. İnci midir, mercan midir dişleri, kudretten çekilmiştir kaşları. Bir omuzdan bir omuza saçları, yeleştikçe döver ince belini, aman belini. Bir omuzdan bir omuza saçları, yeleştikçe döver ince belini, aman belini. Kalktım da şu köylerin harmanı, bulamadım sevdasını dermanını. Kalktım da şu köylerin harmanı, bulamadım sevdasını dermanını. Elle silahsında keser kurbanı, ben yarımına edemedim bayramın, aman bayram.
Elle silahsında keser kurbanı, ben yarımın edemedim bayramın aman bayramın. Abdest aldım ikindiyi görmeye, üç gözler gelmiş de su doldurmaya. Abdest aldım ikindiyi görmeye, üç gözler gelmiş de su doldurmaya. Sordum sen kimlerin kızısın diye, açtı kollarını sardı boynuma gelin boynuma. Sordum sen kimlerin kızısın diye, açtı kollarını sardı boynuma gelin boynuma. Aşağıdan gelir kınalı tavşandan, güzelin ardında çoğulur düşmanı. Aşağıdan gelir kınalı tavşan da, güzelin ardında çoğulur düşmanı. Çiçeğinden alanlarda bir pişman, ağlama sevdiğim kader böyleymiş aman böyleymiş. <coughs> Yenilem yeter mi?